Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kümeste çok büyük değişiklikler oldu. Bütün tavuklarımızı kestik. Şu anda sadece burada görünen 5 adet şamo, bir de şuradaki köy tavuğumuz var. Onun da civcivlere çok iyi baktığı için bıraktık. Kuluçkadan da çok iyi bir verim elde ediyorduk. Yani altına 16 yumurta koyduysak maksimum 15 ya da maksimum 6 yumurtadan 16'sını da çıkartıyordu. Civcivleri ayırdık. Şuraya 20 adet civciv ayırdık kendimize gelecek yıl damızlık olsun diye. İçinde köy tavuğu var, Hint var. Maksat yumurta odaklı olsun diye. Seneye kadar inşallah bunlar da damızlık olur. Şuradaki bir tane lohman tavuğumuz var. Onu keseceğiz bugün. Geri kalan şamoları ve diğer civcivleri de Tekirdağ'a göndereceğiz. Orada daha iyi gelişim sağlarlar. Şu an bahçemizde gezen olarak bir tek bunlar var. Bunların gelişimine şu anda odaklanıyoruz. Bugün İstanbul'da çok şiddetli bir yağmur yağdı. Şuradan da anlaşılıyordur. Bakın saksı tamamen su dolmuş. Bütün kovalar kendi kendine su doldu ağzına kadar. Su doldurmamıza gerek kalmadı. Şöyle bir görüntü var bahçede. Hem temizlenmiş oldu hem de hayvanlar ilk defa böyle bir yağmur gördü. Genel olarak şu anda böyle. Eskiden çok fazla şey gösterebiliyorduk ama şu anda o kadar gösterebileceğimiz bir şey kalmadı. Ama bahçeyi gösterelim size. Şöyle domatesimizi gösterelim. Domatesler bayağı verimli olmaya başladı çok şükür. Şurada semizotlarımız var. Biberlerimiz tekrar coşmuşlar. Hatta biber verenler de var. Bakın şöyle göstereyim. Şurada sivri biberler var. Şurada da büyük tarzda biberler çıkmış. Görüyor musunuz bilmiyorum ama arka tarafta. Domatesler şu şekilde oldu. Bakın şuradalar. Rutin olarak şuralarda çoğalmaya başladılar. Şuraya patlıcanımızı bu saksıdan alıp şuraya ektik. Toparlamasını bekliyoruz şu anda kendisini. Fasulyemiz zaten şöyle buraya kadar uzamış. Domates, patlıcan, biber, semizotu, patatesimiz vardı. Geçen hafta onu topladık. Onunla ilgili video çekecektim ama istediğim verimde bir patates çıkımı olmadığı için çekmek istemedim. Şurada tavuklarımızın yeşillikleri var. Tavuklarımıza veriyoruz. Hatta verelim biraz yesinler.